Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İzin verildi. Beş ilimizde petrol aranacak. Değerli izleyenler, iki şirkete Mersin, Hakkari, Mardin, Siirt, Şırnak illerini kapsayan sahalar için petrol arama ruhsatı verildi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürlüğü'ne Mersin ve Hakkari'deki sahalar, Derkim Poliüretan Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ise Mardin, Siirt, Şırnak illerini kapsayan sahalar için petrol arama ruhsatı verildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün petrol hakkındaki müteallik kararları resmi gazetede yayınlandı. Buna göre T P A O'ya Mersin'de denizde bulunan iki bin üç yüz kırk dokuz ve otuz dokuz bin beş yüz seksen bir hektarlık alanlar için sekizer yıl süreyle, Hakkari'deki karadaki otuz dört bin yedi yüz beş hektarlık saha içinde beş yıl süreyle petrol arama ruhsatı verildi. Derkim Poliüretan Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ise Mardin, Siirt ve Şırnak illerini kapsayan otuz bin yedi yüz bir hektarlık saha için beş yıl süreyle petrol arama ruhsatı verildi.